Pusucu kan emiciler.
Sana bol bol ceset vereyim.
Ne yaptınız lan?
Yanlış yoldasın.
Olsun, yol güzel. Seni boğarım.
İyi uydun ha Hamdi abi.
Oğlum biz niye sürekli saldırıya uğruyoruz lan?
Öldürmek için bu kadar benzin yakmaya gerek var mı? Yazık günah.
Uyan uyan.
Ah!
Ufak bir darbe aldın.
Ufak mı? Silahla vurdun sen bana.
Dua et mermiyle vurmadım.
Arkadaş mı olduk şimdi?
Mecidiyeköy değil burası. Allah'ım sen bana sabır ver.
İyisiniz inşallah. Ne işle meşguldünüz?
Benim mesleğim suç lan!
Nobel Barış Ödülü'ne aday olduk da onu bekliyorduk.
Ulan!
Yavaş yavaş. İnşallah cehennemin dibine girmiştir.
Bizzat orada olacağım.
Ay ben sizin.
Her şey yolunda mı?
Oğlum sen mal mısın?
Yolunda yolunda. Seni vites değiştiremez hale getiririm.
Rusya ile ilgili geleceğe yönelik planlarınız neler?
Daha fazla turist.
Siz kimsiniz kardeş? Of şerefsiz. Deme ya. Yandık bittik başkanım.
Enteresan.
Neredesiniz geri zekalılar? Allah'ın cezası dursana! Ne yapıyorsun geri zekalı? Dursana!
Arkadaşlardan biri dayağımı çok beğenmiş sağ olsun. Hatıra olsun diye de arabasını verdi.
General diye bir Rus ayısı var.
Bana fark yapmaz.
Aloha! Lan oğlum ben sana bomba yap diyorum, sen oyun mu oynuyorsun? Ha?
O bombayı yap, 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 yap. Kibar ol. Edison olmasaydı Nikolay Tesla daha kim bilir neler bulacaktı, belki ışınlanmayı falan. Yamuk falan varmış gibi hissediyorum. Yok değil mi?
Neredeyse pekmezimiz akıyormuş ha.
Amerikalıların içinden geçmekle meşgul.
Ben de oldum bir ajan.
Tamam ya, o kadar mahcup olma.
Ben masumum müdür bey.
Niye lan?
<laughs> Yes.